Dikkat! Mahallede kırmızı düdük var.
Dikkatli bakarız yollara, yol veririz yayaya. Her kurala uyunca kalmaz hiçbir karmaşa. Her kurala uyunca kalmaz hiçbir karmaşa. Trafik tayfa bizim adımız, dikkatlidir hep bir yanımız. Kırmızı düdük elimizde, değerlidir her bir canımız. Trafik tayfa bizim adımız, dikkatlidir hep bir yanımız. Kırmızı düdük elimizde, değerlidir her bir canımız. Kıymetlidir her bir canımız.
Trafik Tayfa 3 Ekim'den itibaren senin kanalın TRT Çocuk'ta.
Erva'cığım bebeğim neden ağlıyorsun anneciğim? Ne? Pepe'ye ne oldu? Üste mi çık? Aa, Pepe canım benim, ne işin var senin orada? Pepeciğim benim, neden oradasın? Ay Erva'cığım, o Pepe nasıl çıktı oraya? Gördünüz mü, Pepe oraya çıkmış. Çok yazık Pepe'ye. Ya kötü bir şey olursa ona çok korkuyoruz. Çok korkuyoruz.
Ben iyi bir insanım. Ben Pepe'yi kurtarayım.
Erva'cığım üzülme anneciğim. Nasıl çıkartacağız bilmiyorum.
Gel.
Birilerinin yardıma mı çağırsak? Kimi çağırsak?
Şimdi Pepe'yi kurtarmaya geliyorum.
Aa, Spiderman gelmiş.
Evet.
İnanamıyorum. Sen Pepe'yi mi kurtaracaksın?
Evet.
Yapabilecek misin bunu?
Evet, galiba yapabileceğim.
Biz seni çok seviyoruz ve sana çok güveniyoruz.
Tamam, alayım.
Pepe'mizi kurtar bize lütfen. Lütfen. Aa, Erva gördün mü? Ne diyoruz Spiderman'e? Ne diyoruz Erva'cığım?
Thank you.
Thank you. Pepe'mizi bize kurtardığın için thank you. Sen çok güzel bir kahramansın. Aa, gördün mü ne yaptı? Pepe'yi tekrardan attı.
O zaman onu kurtaralım burada.
Hayır, çok kurtar.
Bu benim evim deniyor. Bu benim evim.
<laughs>